Geçenlerde Şampiyonlar filmine gittik. Yani şampiyonlar derken Şampiyonlar filmine. Hani şu satrançla ilgili olan aile filmi var ya, oraya gittik. Ve böyle gerçekten ders gibi bir film izledik yani. Ben çok şey öğrendim filmi izleyince. Başrolde Erdal Özyağcılar var. Sonra Murat Yıldırım var. Seslendirmede bence sürpriz bir isim yani Ajda Pekkan var. Ajda Pekkan'ın ben seslendirme yaptığını bilmiyordum. Seslendirme kadrosunda Ali Poyrazoğlu, Ajda Pekkan ve Engin Altan Düzyatan var. Başrolde Erdal Özyağcılar ve Murat Yıldırım var. Ama satranç yok. Yani ne ön planda peki? Yani böyle bir kadro var. Film için para harcanmış, güzel çekim mekanları, oyuncular, kostümler, makyaj, ne bileyim yani. Var, öyle gariban filmi değil yani. Bunların hepsi zirvedeki insanlar. Ustalar yani. Bu kadar imkan ve oyuncuyla nasıl böyle bir film ortaya çıkarmışlar? Yani müziğin böyle müzik ve efektlerin bu kadar açık büfe, her yerde vıcır vıcır olması, diyalogların, sahnelerin kopukluktan hiçbir şey anlaşılmaması. Film bittiğinde de aklımda sadece şu kaldı. Murat Yıldırım bir yerde dedi ki satranç yani yensen de yenilsen de mutlaka bir şeyler öğrenebileceğin bir oyundur. Hani kazanmak ya da kaybetmek, yenilmek kaybetmek değildir. Yenilsen de mutlaka bir şeyler öğrenirsin tarzı bir repliği var. Filmden aklımda kalan tek şey bu. Onun dışındaki her şey sanki bir öğrencinin bir proje ödeviymiş de böyle alelacele, böyle acemilikle malzemeleri, diyalogları, görüntüleri hiçbirini böyle anlamlı bir şekilde birbirine birleştirememiş ve hemen jüriye girmiş bir film gibi duruyor. Şunu da merak ediyorum. Yani bu isimleri bir şekilde kadronuza dahil ediyorsunuz. Yani ya ciddi para ödüyorsunuz ya çocuk filmi olduğu için onları duygusal yönden yakalayıp ikna ediyorsunuz projede olmaya. Ama ortaya nasıl böyle bir şey çıkabiliyor? Gerçekten aklım almıyor. Gerçekten çok şaşırdım. Yani bu kadar kadroyla, bu imkanlarla ortaya böyle bir şey çıkarmak gerçekten başarıdır. Yani boş kaleye gol atamamak gibi. Aynen. Ses deneme 1 2. Ses deneme 1 2. Ben sana vurgunum ama acelesi yok. Kazanmak, yenilmek yoktur mu? Bir şey söylemişti. Kaybetmek yenilmek değildir. Ya da yenilmek kaybetmek değildir. Ha.